3'teyiz arkadaşlar. Part 3. Aşağıda piknik yapıyorlar. Ve gördüğünüz gibi. Aha, güvercinlere bak. Arkadaşlar, güvercin videosu istiyorsanız söyle. Şimdi Hilmi arkadaşımızı videoya alacağız. Yani fotoğraf. Üf üf üf. Çok yüksek.
Hayvan pazarını da göstersene.
Aynen arkadaşlar, gördüğünüz gibi hayvan pazarı. Görünüyor yani. Gördüğünüz gibi Hilmi'yi çekeceğiz şimdi. Hemen. Evet arkadaşlar, böyle manzaramız var. Arka taraf full orman. Şöyle yakınlaştırayım. Şurada. Bir dahaki sefer ormana gideceğiz arkadaşlar. Bayağı bir olaylar olacak. Şu part 4 gibi bir şey olabilir arkadaşlar. Oraya gittiğimiz video. Gördüğünüz gibi güvercinler çok güzel ama. Birisi uçuruyor ama kim bilmiyor. Taklacı hepsi de. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar, Antalya. Burada bir videonun daha sonuna geliyoruz arkadaşlar. Daha çok bu tarz videolar için like atmayı ve abone olmayı unutmayın bize. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Alın size Antalya.